Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine bu videoyu her ne düşünceyle geldiyseniz ya da aklınızda bir soruyla geldiyseniz cevap bulmanız dileğiyle açıyorum. Bakalım ne var ne yok. Fincanda neler bekliyor sizi? Yolunuzu kapatmış bir insan gördüm. Daha önce yani bir süredir muhtemelen bir insan sizin yolunuzu tıkıyordu, önünüzü tıkıyordu. Şimdi bu yolunuz açılacak. Bu insan çekildiği için mi? Hayır. Onun da istemi dışında bir takım gelişmeler yaşanacak. Veya siz onu zorla iteceksiniz, yolunuzu zorla açacaksınız. Öyle veya böyle o hala yolunuzu tıkamaya devam ederken, elinden geleni yaparken aslında yolunuz açılacak yani. Evet, güzel bir haber geliyor. Bu haber yeni bir şeyle ilgili. Yani henüz böyle kısa bir süredir hayatınızda olan bir şeyle ilgili. Çok eski bir şey değil yani. Hayatınızdaki güncel, hayatınıza yeni girmiş bir durum, bir insan, bir şeyle ilgili görünüyor. Ve güzel bir haber yani. Zaten hayatınıza giren şey güzel. Yeni başlayan bu durum güzel bir şey. Bir de şimdi bununla ilgili ekstra daha güzel bir haber alacaksınız. Canlarım benim, bir yolunuz var. Aslında güzel bir yol, keyfi bir yol. Yani belki bir tatil için gideceğiniz ya da güzel bir niyet için, güzel bir iş için gideceğiniz bir yol. Ama yol biraz yokuş, yolun kendisi yokuş yani. Belki de bir dağcının dağa tırmanmaktan zevk alması gibi bir durumdur sizinki de. Bu gideceğiniz yol için söylüyorum. Şimdi bir şeylerin şekli değişecek. Şekli, şemali, etiketi, adı değişecek. Yani etrafınızda durup duran şeyler aynı. Mesela diyelim ki aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, aynı insanlarla çalışıyorsunuz, devam ediyorsunuz yani mevcut düzeninize. Ama bu işte iş yerinizin adı değişiyor, tabelası değişiyor. İşte iş arkadaşlarınızın ünvanları değişiyor. Tanımlamalar değişiyor, yani şekiller değişiyor. Aslında aynı şey ya da diyelim ki bir ürün üretiyorsunuz ama ambalajı değişiyor. Ürün aynı gibi düşünebilirsiniz. Yani burada bakın her şeyin şekli değişiyor. Her şey değişime uğruyor. Burada bir sürü şey görüyorsunuz değil mi? Hani burada bakın bunlar şu anda böyle form değiştiriyor. Dolayısıyla bir şeylerin adı, etiketi, şekli, görüntüsü, imajı değişecek, yani işlerin rengi değişiyor da diyebiliriz buna. Ama içerikte, özde var olan şey aynı olacak. Yüz yeniliyor bir nevi, çehreniz yenileniyor diyebilirim. Sizin de içinde olduğunuz çevreyle birlikte çehreniz yenilenecek. Evet.
1, 2, 3 tane olasılığınız var. 3 kapı var. Birbirine yakın, yan yana diyebileceğim kapılar. Ama bunlar tabii bir şeyin seçenekleri olarak çıkmış. Yani mesela bir soru karşısında verebileceğiniz 3 farklı cevap, bir durum karşısında verebileceğiniz 3 farklı karar, gidebileceğiniz 3 farklı yol. Böyle bir noktadasınız. Karşınızda 3 kapı ve bir kapının ardı sizin için önemli aslında. Hangisi, yani hangisi dolu, hangileri boş. Burada önemli bir seçim yapmanız gerekecek. Aslında hangisi dolu hangisi boş demek de yanlış olur. Yani üçü de aslında aydınlık kapılar ama sizin için önemli olan bir tanesi yani. Diğer ikisi çok işinize yaramayacak şeyler. O yüzden burada sezgilerinize güvenin, kalbinizin sesini dinleyin yani mutlaka. Şimdi bir gözü daha yüksek, diğeri daha alçak bir insan var. Bu sizsiniz. Yani bu gözler sizi temsilen çıkmış. Belli bir konudaki bakış açınız, yani iki farklı bakış açısına sahipsiniz. Hani bir yandan şöyle diyorsunuz, bir yandan böyle. Hani insan böyle ikilemde kalır ya. Diyorsunuz ki şöyle yapayım, sonra diyorsunuz ki ama öyle yapmayayım, böyle yapayım. Ve bu iki seçenek, bu iki ikilemde kaldığınız seçenekler arasında bir şey farkı var yani. Yükseklik farkı var, kot farkı var. Dolayısıyla burada bir daha alçak, daha böyle aşağı bir yerden bakıyorsunuz manzaraya. Bir de daha yüksek. Bunu ikinci ve üçüncü kat gibi düşünün yani. Aynı yere bakıyorsunuz. Bir yandan diyorsunuz ki böyledir bu. O ikinci kattan gördüğünüz şey daha mantıklı geliyor. Birinde de üçüncü kattan gördüğünüz daha mantıklı, daha güzel geliyor yani. İkilemde kalıyorsunuz. Bu ikilemde hani o yüzden öyle bir gözünüz aşağıda, biri yukarıda çıkmış. Bu şekilde bakıyorsunuz. Yani terazinin dengeye gelmesi gerekiyor. O gözlerin aşağı yukarı hani bir şekilde orta noktada buluşması gerekiyor aslında. Sizin dengeli olabilmeniz için, yani yüzünüzün kendi içinde dengeye ulaşabilmesi için. Dolayısıyla burada ne o ne o aslında, yani ikisini bir noktada buluşturabilecek bir çizgi bulmanız lazım. Çünkü şöyle yaparsanız bu böyle olmayacak. Böyle yaparsanız da şu eksik kalacak. Hani hem onu hem onu nispeten yapabildiğiniz ölçüde ortak bir noktada buluşturup bir çizgi üstüne, yani yine kat örneği üzerinden gidersek ikinci ve üçüncü katların arasına bir ara kat inşa edeceksiniz. Yani o oradan, o çizgiden bakacaksınız ki aklınız ne onda ne onda kalsın yani. Daha ara bir form bulmaya çalışın bu konuyla ilgili. Şimdi bir dileğiniz var sizin ama bu dileğiniz yakın çevrenizde, hem de çok yakın çevrenizde bir insanın da tam tersine en istemediği şey diyebilirim. Yani Ailenizden birinin örneğin ya da hani çok yakın bir başka bir insanın, yol arkadaşım gibi düşünebileceğiniz birisi olabilir. Yani birlikte, beraber bir arada olduğunuz kişinin kesinlikle istemeyeceği, ona zararı dokunacak bir durum, onu üzecek bir durum ama sizin de çok istediğiniz bir durum. Hani böyle yapabileceğiniz bir şey de yok gibi. Hani bazen insan ne bileyim mesela çok sevdiği bir şey vardır ama o çok sevdiği şeye yanı başındaki insanın alerjisi vardır. Bunun gibi. Dolayısıyla böyle bir dileğinizle ilgili zor bir durumda kalmışsınız. Yani hem içten içe dua ediyorsunuz, diliyorsunuz hem de buna yönelik bir adım atamıyorsunuz. Yani elinizi kolunuzu bağlayan bir durum var. Bu durumla ilgili yani farklı bir çözüm arayışına gideceksiniz. Daha böyle fiziksel, daha somut bir çözüm arayışına gideceksiniz. Yani belki fiziksel olarak biraz ayrı mesafeli durmak falan olabilir bu kişiyle ilgili. Belki gerçekten de böyle alerjik bir durum olabilir yani. Sizin sevdiğiniz bir şey yanı başınızdakine örneğin zarar veriyorsa belki fiziksel mesafe işe yarayabilir ama buna benzer bir konu yani. Ve böyle daha somut, daha fiziksel, daha görünür bir çözüm arayışı içinde olacaksınız bu konuyla ilgili. Evet, bir kurt yani bir kurt dönüşüm geçiriyor. Kurt şimdi burada böyle tecrübeyle, deneyimle, bilgelikle falan alakalı, yani tecrübenin, deneyimin getirdiği bir bilgelikle, ustalık diyebiliriz buna. Ve dönüşüm geçiriyor. Normalde tecrübeli olan birinin, örneğin bir işin ustasının, ehlinin çok değişmesine gerek kalmaz ya, hani o zaten hani ustadır yani. Ama burada tersi bir durum söz konusu olacak. Ustalıktan çıraklığa doğru bir dönüşüm çünkü burada söz konusu. Yani nasıl ifade etmeli bilmiyorum ama hani burada tecrübeli olanın, deneyimli olanın, ben ustayım diyenin biraz daha güncel olana belki ayak uydurmak için bildiklerini unutup yeni baştan öğrenmesi gerekebilir. Yani tıpkı yaşlı bir insanın çağa ayak uydurmak için, zamaneye ayak uydurmak için gençlerle iletişimde olması ya da gençleri dinlemesi gibi bir durum yani. Burada bir kurt dönüşüm geçiriyor. Bu kurt şimdi sizin çok uzun süre yaptığınız, deneyim kazandığınız bir işle ilgili olabilir. Bu şekilde yani deneyimli olduğunuz, usta olduğunuz, tecrübe edindiğiniz konularda bu tecrübeleri bir kenara bırakıp yeni olana ayak uydurmak gerekecek. Böyle bir dönüşüm geçirmek zorunda kalacaksınız. Yani kurt artık bildiği yollardan gidemeyecek. Artık orman onun bildiği orman değil. Dolayısıyla yeni bir orman gibi tekrar aynı ormanı yeni yüzüyle keşfetmesi gerekecek diyebilirim. Yeni tuzaklar kurması, yeni avlar peşine düşmesi gibi bir durum yani. Ve bu işinizle ilgili görünüyor canlarım benim. Muhtemelen yani işinizle ilgili bütün deneyimlerinizi bir kenara bırakıp yeni baştan başlamanızı gerektirecek gelişmeler olabilir çalıştığınız sektörde. Ezber bozan şeyler olabilir ve bununla ilgili bildiklerinizi unutup yeniden başlamanız gerekebilir. Evet, iletişiminiz güçleniyor. Güçlendirmek zorunda da kalacaksınız. Yani biraz antenlerinizi uzatmanız, açmanız gerekiyor. Kapsama alanınızı genişletmeniz gerekiyor. Daha fazla insanla kontak kurmanız ya da daha fazla kontak kurmanız gerekiyor aynı insanlarla olsa bile. Biraz yani burada iletişiminizi daha güçlendirmeniz gereken bir sürece giriyorsunuz ve bu da yine işinizle ilgili görünüyor. Yani mesela hani iş arkadaşlarınızla diyaloğunuzu arttırabilirsiniz, samimiyetinizi arttırabilirsiniz. Veya dediğim gibi çevreyi genişletmek, daha fazla insanla diyalog kurmak şeklinde bir şey yapmanız gerekiyor olabilir. Yani bunun size faydası olacak. Böyle davranmanız gereken bir süreç yani. Evet, atıl kaldığınız bir konu var. Bir türlü harekete geçemiyorsunuz. Bu konu da sizin çok böyle kendi hani yaşam alanınızla ilgili, kendi haneniz, eviniz ya da ailenizle ilgili de olabilir. Yani hem manevi olarak yani aile bağları olabilir, hem de fiziksel olarak yaşadığınız evle ilgili de olabilir. İkisi beraber de olabilir. Ama atıl kalıyorsunuz. Bir türlü harekete geçemiyorsunuz. Bir kere geçseniz, bir kere böyle silkinip kalksanız ayağa, gerisi gelecek biliyorsunuz ama o ilk adımı atamıyorsunuz. Üzerinizde böyle bir uyuşukluk hali var. Sanki hani insan uykudan uyanır ama kalkamaz yani kolunu bile kaldıramaz, öyle yatakta boş gözlerle yatar yani. Onun gibi bir haldesiniz. Böyle bir uyuşukluk, hani zihniniz aktif, gözünüz açık, harekete geçmek istiyorsunuz ama gel gelelim bu enerjiyi, bu gücü kendinizde bulamıyorsunuz. O ilk hareket bir başlasa, bir kalkabilseniz gerisi de bir anda gelecek. Onu da biliyorsunuz ama o yüzden biraz hani içinizde rahat yani kalkınca nasılsa hani bir şekilde yaparım her şeyi. Bir o enerjiyi toplasam gerisi gelir şeklinde bir güveniniz de var ama yine de bir yandan artık vakit çok, yani vakit yeterince kaybetmişsiniz. Hani daha çok vakit kaybedecek bir durumunuz yok yani daha fazla oyalanmanızın hali yok. Kendinizi zorlayıp bir şekilde kalkmanız gerekiyor.
Şimdi çok güçlü bir figür çıktı. Bir erkek figür. Yüzü çok böyle kararlı, asil, güçlü, kendinden emin. Böyle bir yüz ifadesi var. Yani çok heybetli üstelik. Yani hani bir şey dediğinde bir dediğini iki edemezsiniz ya da bir şey söylediğinde son derece tok bir sesle kendinden emin, bilerek söylediğini bilirsiniz. Yani böyle bir yüz, böyle bir imajı var daha doğrusu. Şimdi böyle bir yüz var karşınızda ve onu izliyorsunuz. Henüz bir şey söylüyor değil, yani ağzı kapalı çıkmış ama yani bir şey söylediğinde dediğim gibi ikiletemezsiniz. Yani yüzünde öyle bir anlam, öyle bir ifade, insana da öyle güven veren bir tarafı var. Şimdi bu insanla muhtemelen yani çevrenizde olacak bu insan, hayatınıza yeni girecek birisi olabilir. Karşınıza çıkacak birisi ve yine iş ortamında olabilir. Bir şekilde yani çünkü buyurgan bir tavrı var, yani bir amir gibi, bir yönetici gibi. Ama güven de veren, hani dediğim gibi böyle rahat hissedeceksiniz yani onun karşısında. Onun güçlü görünüşü size güven verecek, iyi hissettirecek böyle bir insan. Bu da o oradaki, yani iş yeri ise bu, oradaki problemlerinizi epey hafifletecek. Oraya dair bakışınızı, hani geleceğe yönelik işte orayla ilgili kaygılarınız vesaire. Bunlar konusunda içiniz rahatlayacak yani. Hani diyeceksiniz ki tamam artık burası düzelecek yani, güvende, böyle bir güven veriyor bu insan. Evet, bulunduğunuz yerde böyle bir yönetim değişikliği, yönetimin yüzü olabilir direkt bu değişen. Şimdi bir konuda büyümeye çalışıyorsunuz, bir şeyi genişletmeye, büyütmeye çabalıyorsunuz. Ama bir türlü olmuyor. Bu tarafı büyütseniz diğer taraf daralıyor. Yani pencereyi genişletseniz kapı daralıyor. Bir şekilde hep aynı dengeye geliyor. Yani havuz problemi gibi bir şey sanki. Musluğu biraz daha açıyorsunuz, daha fazla doldurayım diye. O kadar da giden musluk da açılıyor, gider musluğu da açılıyor ve yine aynı oranda boşalıyor. Dolayısıyla yani işin içinden çıkamıyorsunuz. Siz büyütmeye çalıştıkça, çabaladıkça ya da bir şeyi toplamaya, biriktirmeye, o dağılmaya devam ediyor ve hakikaten nasıl yani bu hani şimdi artık yani bu konuda biraz ümidinizi kesmeye başlamışsınız. Hani biraz böyle şey bakıyorsunuz, nasıl diyeyim yani nasip demek ki bu kadarmış yani, hani zorla olmuyor. Bu taraftan açmaya çalıştıkça diğer taraftan kısılıyor.
gibi böyle bir artık pes etme noktasına gelmişsiniz yani. Bu işin kapasitesi demek ki bu kadarmış, daha fazla büyümüyormuş, büyütmeye çalıştıkça başka taraflardan kısmak gerekiyor şeklinde bir karara verip en baştaki şekline, durum burada neyse yani bu iş, bunu en baştaki haline geri döndürüp daha da ellememeye karar kılacaksınız gibi görünüyor. Evet, sizi izleyen bir göz var. Bu sizi beğeniyle, takdirle, hayranlıkla izleyen bir göz ama bu duygularını da saklamaya çalışıyor. Gerçi ne kadar saklamaya çalışsa da gözlerinden de belli yani, bakışlarından belli. Siz farkındasınız, bu insan size böyle bir hayranlık duyuyor, böyle izliyor sizi falan. Ama dediğim gibi saklamaya da çalışıyor. Fakat yine de saklayamıyor. Bu insanla bir görüşmeniz olabilir. Bu insan size böyle farklı bir teklifle gelebilir. Çünkü bu hayranlığı onun yani izledikçe de artıyor böyle beğenisi size karşı. Evet. Bir konuda adalet sağlanacak. Eşitlik daha doğrusu sağlanacak. Adalet demeyelim. Hizalanacak iki şey birbirine. Biri yüksekte, biri alçaktaymış. Şimdi aynı hizaya gelecekler. Eşit zeminde buluşacaklar diyebilirim. Evet, ama şöyle bir şey var. Bu neyin arasında bu eşitlik sağlanıyorsa, hangi iki şey ya da insan birbirine hizalanıyorsa siz bunların ortasında duruyorsunuz, aralarında duruyorsunuz yani. Evet, burada yani bizzat hizalayıcı unsur siz olabilirsiniz. Aralarında durduğunuz için şey gibi yani bunlar terazinin iki kefesi, biri yukarıda biri aşağıdaysa siz de terazinin o denge noktası, orta noktasısınız yani. İkisini birleştiren böyle bir pozisyonunuz var. Dolayısıyla belki böyle hani iki insan arasında işte arabuluculuk yapabilirsiniz, uzlaşmayı sağlayabilirsiniz. Buna benzer bir pozisyonunuz olabilir belli bir durumda. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.